Kur'an'da tanımlanan atom modeli.
Yedi gök nerededir? Yedi kat yer nedir? Nerededir?
6 günde yaratılışın kronolojisi.
Atom, gaybdır. Yani görünmeyendir. Onu, onu yapandan başkası bilemez. Kur'an'ın bize tanımladığı atom, muhteşem mimarisiyle fiziğin tüm gereklerini karşılıyor.
Atomların dini var mıdır? Peygamber nedir? Adem ve eşi peygamber midir? Melekler kimin emrindedir? Kıyamet başlangıçtır, son değildir. İnned dine indeAllah. Din Allah katındadır. Atomlar aleminde iki din vardır. Hak dininde olanlar sağa dönerler. Atom, monoblok yapıdadır, elektron ve proton birbirinden kopuk değildir. Manyetizma iki türdür. Biz sadece elektromanyetizmayı biliyoruz. Mıknatıslar iki değil, dört kutupludur. Elektrik, kinetik kuvvettir, katı iletken içinde bir akış yoktur. Kur'an'ın tanımladığı atom sayesinde elektrik, ışık ve manyetizma sır olmaktan çıkıyor. Evrenin sembolleri. Elif, Lam, Ra. Bunlar üç renk atoma ait rumuzlardır. Nun harfi evrendir. Kadir Gecesi ismiyle anılır. Yasin kuark çiftidir. Gündüz ve gece ismiyle anılır. Bu gizemli 14 harf, evrenin ve içindeki varlıkların sembolleridir. Onlara bilimin penceresinden bakıldığında eşsiz bilgilere ulaşılır. Atom, kitaptır. Her ruha bir kitap verilmiştir. Art arda iki kitap indiriliyor. Vahiylere kitap denilmiyor. Zebur kitap olarak anılmıyor, çünkü o fotondur. Kur'an, dokunulmazdır. İçindeki ayetlerle birlikte bir kitap oluşturuyor. Mushafta anlatılan cennet, protondur. O ruhun müstakil barınağıdır, etrafı Kur'an ile ihata edilmiştir. Cehennem ise enerjiyle dolu evrenin kendisidir.